Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. İkinci dereceden denklemlerle ilgili beş tane soru çözeceğim. Bu sorular B seri sorular arkadaşlar. İçinde C serisine yakın sorular da var. Enfes kaliteli sorular var. Lütfen öncesinde soruları kendini çözmeye çalışın. Arkadaşlar soruları kendini çözseniz bile mutlaka benim çözümlerime bakın. Bazen sizin çözümleriniz daha pratik olabilir. Bazen benimkiler daha pratik olabilir. En azından benimkiler daha pratikse yeni çözümleri görmüş olursunuz. Kendi çözümlerinize karşılaştırırsınız. Sizin çözümleriniz daha pratikse bunları da arkadaşlar yorumlarda belirterek bizi uyarmış olabilirsiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Ne diyor? X kare eksi m eksi üç x artı dört eşittir sıfır denkleminin gerçel kökleri a ve b'dir. Kök a artı dört bölü b eşittir iki olduğuna göre m aşağıdakilerin hangisine eşittir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu soruda ilk olarak nereden başlamamız lazım? Şu zaten denklemin kendisi. Buradan bir şey yapamayız değil mi? Şuradan başlamamız lazım arkadaşlar. Şu ifadeyi düzenleyerek başlamamız lazım. Bu ifadeyi nasıl düzenleyeceğiz? Payda eşitleyerek. O zaman payda eşitleyelim. Kök a ile b'yi çarpıyorum. Kök a çarpı b. dörde ekliyorum. Artı dört. Ortak paydamız nedir? B. Bu da neye eşitmiş? iki eşitmiş. İse içler dışlar yapıyorum. B çarpı iki, iki b eşittir. Kök a çarpı b. Kök a çarpı b artı dört arkadaşlar. Şimdi buraya kadar geldik. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Bak bundan sonra arkadaşlar ben şunu düşünüyorum bak. Kök a çarpı b. Arkadaşlar bu kök a çarpı b değil de burası şurası kök a çarpı b değil de a çarpı b olsaydı, bak a çarpı b olsaydı bu denklemin bu denklemin gerçel kökleri a ve b ya. A çarpı b demek ne demek o zaman? A çarpı b demek kökler çarpımı demek. Ha, demek ki ben bu soruda neyi düşüneceğim o zaman arkadaşlar? Kökler çarpımı düşüneceğim. Bak hatta hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın benden m istiyor ya m'yi, bak m istiyor ya m. M eksi üç yani m'nin içinde ol, olduğu şu m eksi üç çarpanı x'in katsayısı değil mi arkadaşlar? Biz x'in katsayısını nerede kullanıyorduk? Kökler toplamını bulurken eksi b bölü a bağıntısında kullanıyorduk. Doğru mu? Buradaki b neydi işte bak buradaki b neydi arkadaşlar? X'in katsayısıydı. Tamam. Demek ki arkadaşlar ben bu soruda o zaman kökler çarpımı ve kökler toplamını düşüneceğim. Hocam biz o zaman şu kök a çarpı b'yi şuna mı dönüştüreceğiz? A çarpı b'ye mi dönüştüreceğiz? Evet, çünkü bak bu denklemin kökleri a ve b ya. O zaman kökler çarpımı a çarpı b demek. O zaman ben ne yapmayı e, düşünüyorum arkadaşlar şu an? Kök a çarpı b'yi a çarpı b'ye dönüştürmeye e, çalışıyorum. Bunu düşünüyorum. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar e, bu da çok basit. Bak şöyle yapabiliriz bak. Şimdi şurayı düzenleyeceğim. Nasıl düzenliyorum? iki b eşittir. Şu kök a aynen kalsın. Kök a diye yazdım çarpı. Şu b'yi de arkadaşlar ben şöyle yazabilir miyim? Bak. Kök b çarpı kök b diye yazabilir miyim? Evet. Neden? Çünkü kök b ile kök b'yi çarparsam b'yi bulursun, öyle değil mi? Tamam. Devam ediyorum. Bu e, İşlemin devamında ne var? Artı dört. Artı dördü de yazdık. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir düzenleme yapıyorum. iki b eşittir. Arkadaşlar kök A ile kök B'yi çarparsan aynı kök altında A çarpı B olur. Çarpı devamında ne var? Kök B var. Artı dört. Dikkat. Şu A çarpı B. Bu denklemin kökleri A ve B olduğu için kökler çarpımı değil mi? Evet. Kökler çarpımına bakalım. A çarpı B. A çarpı B neye eşit? Nasıl buluyorduk arkadaşlar? C bölü A bağıntısıyla buluyorduk. Doğru mu? Şu C neydi? Sabit terim. Sabit terimimiz neydi? Bakın dört. Şu A neydi arkadaşlar? X karenin katsayısı ne? Bu bir. Bakın buradan A çarpı B ne geldi o zaman? dört geldi. Demek ki ben şuraya ne yazacakmışım? dört yazalım. iki B eşittir kök dört. Kök dört çarpı kök B artı devamda ne var? dört var. Düzenliyorum. iki B eşittir kök dört. dört dışarı iki diye çıktı çarpı kök B artı dört. Her tarafı ikiye böleceğim arkadaşlar. ikiye böldüm iki gitti, B kaldı. iki kök B ikiye böldüm kök B kaldı. dördü ikiye böldüm arkadaşlar. iki kaldı. Arkadaşlar hiç uğraşmayalım. Burada kare alıp B değerini bulmaya çalışmayalım. Şöyle yapalım bak. B yerine dört yazarsan sağlıyor mu? Sağlıyor. Niye? Şurası kök dört olacak. Dışarı iki diye çıkacak. Bu iki ile toplarsan bak dördü veriyor mu? Veriyor. Demek ki ben buradan B'nin ne olduğunu anladım. dört olduğunu anladım. B'nin dört olduğunu anladım. Şimdi dikkat. Arkadaşlar bu B bu denklemin neyiydi? Bak bu B bu denklemin neydi? Köküydü. O zaman bu B yani bulduğum dört şu denklemi sağlar mı arkadaşlar? Bu denklemi sağlar mı? Sağlar. Denklemi sağlaması ne demekti? X yerine kökü yani dördü yazarsan sonuç sıfıra eşit olur. Çünkü bak burada eşittir sıfır var. Sonuç sıfıra eşit olur. Tamam. O zaman şimdi buradan yola çıkacağım. Rengimizi değiştirelim. Siyah yapalım. O zaman ne yapıyorum? Şurada arkadaşlar x gördüğüm yere dört yazıyorum. Yazalım. dördün karesi, dördün karesi eksi m eksi üç çarpı dört artı dört neye eşit? sıfır. Bak ben buradan şimdi neyi bulacağım arkadaşlar? M'yi bulacağım. dördün karesi on altı eksi m eksi üç çarpı dört artı dört eşittir sıfır. Arkadaşlar on altı ile dördü topladım yirmi eşittir. Şu eksi m eksi üç çarpı dördü diğer tarafa artı olarak atarsam orası artı m eksi üç çarpı dört olur. Her tarafı dört ile sadeleştirdim. beş eşittir m eksi üç. Eksi üçü diğer tarafa artı olarak atarsam m buradan ne gelecektir? sekiz gelecektir. Cevabımız E seçeneği. İkinci soru. X kare px artı k eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. K sıfırdan farklı ve denklemin diskriminantı diskriminant eşittir k olduğuna göre x bir bölü x iki artı x iki bölü x bir toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi benden neyi istiyor? Yani bana neyi soruyor? Şunu soruyor. Şu ifadeyi soruyor. O zaman burada payda eşitleyelim arkadaşlar. Nasıl eşitleyeceğim? <coughs> Şu e, kesri x bir bölü x ikiyi x bir ile genişletelim.
Şu kesidi arkadaşlar x iki ile genişletelim. Ortak paydayı ortaya çıkartalım. O zaman x bir çarpı x bir ne oldu? x birin karesi artı x iki çarpı x iki x ikinin karesi. O zaman ortak paydamız ne olacak? x iki çarpı x bir x bir çarpı x ikiden x bir çarpı x iki olacak. Aslında bana bunu soruyor. Şimdi dikkat arkadaşlar, bak karşıma yine ne çıktı? Arkadaşlar bak x bir çarpı x iki. Bu denklemin kökleri x bir ve x iki ya, kökler çarpımı çıktı. Arkadaşlar bak şu ifade de köklerin kareleri toplamı, doğru mu? Şimdi ben neyin formülünü biliyorum arkadaşlar? Kökler çarpımı ve kökler toplamının formülünü biliyorum. O zaman şöyle yapacağım bak. Ben burada şunu düşüneceğim. Acaba ben şu x birin karesi artı x ikinin karesini kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinden yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Çarpan ayırmada bunu öğrendiniz. Bu ifadenin şöyle bir açılımı vardı. x bir artı x ikinin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı x iki diye bir açılım vardı. Bunu bileceksiniz. Bölü alt tarafta ne var arkadaşlar? x bir çarpı x iki işte bize neyi soruyor? Bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bana ne lazımmış demek ki? Dikkat. Kökler toplamı, kökler çarpımı lazımmış. E kökler toplamına bakalım. Rengimi değiştirdim. Şimdi bak şu ifadenin kökler toplamına bakalım. Yani x bir artı x ikisine bakalım. Bu neydi arkadaşlar? Eksi b bölü a. Yani x'in katsayısı, x'in katsayısı p. Buraya o zaman b yerine p yazacağım. Önde bir eksi var. Ne oldu? Şöyle ise diyelim. x bir artı x iki eksi p. A'mız ne? X karenin katsayısı bir bölü bir. Bu da neye eşittir? Eksi p eşittir. Unutmayalım arkadaşlar. Buradan neyi bulduk? Kökler toplamını eksi p bulduk. Şimdi de neye bakalım? Kökler çarpımına bakalım. x bir çarpı x iki bu neydi? C bölü A. Yani arkadaşlar ise x bir çarpı x iki. C dediğim neydi? Sabit terim. Bakın burada sabit terimimiz ne? K. K yazdım. Bölü A. A neydi? X karenin katsayısı bir. Buradan ne geldi? K geldi. Arkadaşlar dikkat. x bir çarpı x iki de buradan ne geldi? K geldi. Şimdi arkadaşlar bir de bana bak soruda K'nin diskriminantı eşit olduğunu söylüyor. Bak K'nin diskriminantı eşit olduğunu söylüyor. O zaman şöyle diyelim. Eşittir. K eşittir diskriminant diyelim. Bu da kalsın. Şimdi arkadaşlar bir de bak bir de bu burada şunu görelim. Hani bana diskriminantın diskriminantın K olduğunu söylemiş ya burada. Ben kendim bu denklemin diskriminantını nasıl bulurum? Bak şu alt tarafta yapalım onu. Diskriminant neydi arkadaşlar? B kare eksi dört çarpı A çarpı C idi. Diskriminant eşittir B kare. Bu denklemin B'si neydi? Yani x'in katsayısı bakın P idi. O zaman P'nin karesi eksi dört çarpı A'sı neydi? X karenin katsayısı birdi. C'si neydi? Yani sabit terimimiz bakın K idi. Doğru mu? Çarpı K. Şimdi devam edelim. Diskriminant eşittir P kare eksi dört çarpı bir dört. Arkadaşlar K demek, bakın şurada vermiş bak, K demek ne demekti? K demek ne demekti? Diskriminant demekti. O zaman ben burada K yerine ne yazıyorum? Diskriminant. O zaman arkadaşlar ne çıktı? Dikkat edin.
Diskriminant eşittir p kare eksi dört e, diskriminant. Eksi dört tane diskriminantı sol tarafa atarsam o zaman artı dört diskriminant. Bir diskriminant da burada olacak. beş tane diskriminant neye eşit oldu arkadaşlar? P kare eşit oldu. Demek ki ben bunu da kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bizden şunu istiyor diyor. O zaman buna bakıyorum. Şimdi x bir artı x ikinin karesi. Kökler toplamı ne bulmuştuk biz? Bakın şurada eksi p bulmuştuk. Eksi p'nin karesini al diyor. Alalım o zaman. Eksi p'nin eksi p'nin karesi. Arada ne var? Eksi var. iki çarpı ne var şimdi sırada arkadaşlar? Kökler çarpımı. x bir çarpı x iki. Bakın x bir çarpı x ikiyi biz ne bulduk? K. O da neydi zaten? Delta, yani diskriminant yazdım. Bölü x bir çarpı x iki neydi yine? Diskriminanttı. Eşittir arkadaşlar. Ee, eksi p'nin karesi p kare. Eksi iki diskriminant bölü diskriminant. Bak şimdi, bak şimdi. Ben arkadaşlar p kareyi kaç tane diskriminant buldum? beş tane. O zaman buradaki p kare yerine ne yazacağım? beş tane diskriminant eksi devamında ne var? iki tane diskriminant bölü diskriminant. O da eşittir. beş diskriminanttan iki diskriminant çıktı. üç diskriminant bölü diskriminant. Diskriminantlar gitti. Sonuç ne geldi arkadaşlar? üç. Cevabımız A seçeneği. Üçüncü soru. Z kare artı yirmi beş bölü z artı beşi artı z kare artı dört bölü z eksi iki eşittir dört artı yedi i eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar çok klas bir soru. Çok şık bir soru. Şimdi bak ben size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu, şu z kare artı yirmi beş üzerinden gideceğim. Şu z kare artı yirmi beş üzerinden gideceğim. Bak z kare artı yirmi beş. Bak aslında nedir biliyor musunuz? Şu yirmi beşin yerine şunu yazacağım bak. Z kare artı artı aynen yazdım. yirmi beşin yerine bak dikkat edin. beş i'nin beş i'nin ama araya ne koyacağım? Özür diliyorum bak. Şöyle yeni baştan yazıyorum. Çok özür dileyerek. Bak şu z kare artı yirmi beşi şöyle yazacağım. Z kare araya eksi koydum. Burada artı var. Ben araya eksi koyuyorum. yirmi beşte şöyle yazıyorum. beş i'nin karesi şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Bu bir kural arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Şimdi bak sağlamasını yapalım. Z kare arada ne var? Eksi var. Bak beş i'nin karesini alacağım. İlk önce beşin karesini aldım. beşin karesi kaç? yirmi beş. Sonra i'nin karesini alıyorum. İ'nin karesi i kare. O da zaten ne yapıyor? Eksi bir yapıyor. Bak düzenleyelim. Z kare eksi yirmi beş çarpı eksi bir eksi yirmi beş. Buradan da arkadaşlar z kare eksi eksiyi çarptım. Artı yirmi beş geldi. Bakın z kare artı yirmi beş, z kare artı yirmi beş. Yani arkadaşlar bak siz burada şu olayı anlayacaksınız. Siz z kare artı otuz altı gördüğünüzde bunu şöyle yazacaksınız. Bak z kare şu artı eksiye döndü. otuz altı neyin karesi? altının.
altı i'nin karesi diyeceksiniz. Bir tane daha örnek veriyorum. Siz z kare artı seksen biri gördünüz. Bunu nasıl yazacaksınız? Bu tarz sorular için bak. Bu tarz sorular için. Zaten bak soruyu ayarlayan ona göre ayarlıyor. Bak şimdi göreceksiniz çözümü yaparken. Z kare artı seksen biri nasıl yazacaksınız? Z kare eksi, arada artı var, siz eksi koyacaksınız. seksen birin neyin karesi? dokuzun. Siz dokuz i'nin karesi yapacaksınız, tamam mı? Tamam, o zaman şimdi bunları silelim. Bunları silelim. Adım adım şimdi gidelim arkadaşlar. Soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi ben neyi gördüm bakın. Z kare artı yirmi beş. Bunu nasıl yazacaktım? Biraz önce söyledim. Z kare arada artı olduğu için ben eksi koydum. Şu yirmi beşin yerine ne yazacağım? yirmi beş beşin karesi olduğu için beş i'nin karesi yazacağım. Bölü alt tarafta ne var? Z artı beş i var. Artı z kare artı dört. Bak z kare arada artı olduğu için ben eksi koydum. dört neyin karesi? ikinin. Ben bunu iki i'nin karesi şeklinde yazdım. Bölü alt tarafta ne var? Z eksi iki i. Bu da neye eşit? dört artı yedi i. dört artı yedi i. Dikkat arkadaşlar. Şu z kare eksi beş i'nin karesi iki kare farkı değil mi? Evet. Ben bunu nasıl açarım o zaman? Şöyle açarım. Z eksi beş i çarpı z artı beş i diye açarım. Kural neydi hatırlayın, iki kare farkı. A kare eksi b kare neye eşitti? A eksi b çarpı a artı b. Bölü altta ne var bakın? Z artı beş i var. Arada artı var, yazdım. Şu iki kare farkı değil mi? Bakın bu iki kare farkı değil mi? Evet. O zaman bunu nasıl açacağız? Z eksi iki i çarpı z artı iki i bölü. Alt tarafta bakın ne var? Z eksi iki i var. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? <clears throat> dört artı yedi i. Dikkat dikkat. Z artı beş i, Z artı beş i gitti. Z eksi iki i, Z eksi iki i gitti. Bak burada sadece ne kaldı? Z eksi beş i. Arada ne var? Artı var. Burada sadece ne kaldı? Z artı iki i eşitmiş dört artı yedi i. Karmaşık sayılara toplama işlemi yapacağım. Şu z ile şu z'yi ilk önce bir topla, kaç tane z oldu? iki tane z oldu. Sonra şu eksi beş i ile artı ikiyi topla. Eksi üç i oldu. Neye eşitmiş? dört artı yedi i'ye eşitmiş. Bize bakın neyi soruyor arkadaşlar? Z karmaşık sayısını. O zaman ne yapacağım? Şu z'yi yalnız bırakacağım. Şu z'yi yalnız bırakacağım. Nasıl yalnız bırakıyorum? Şöyle yalnız bırakıyorum. Şu eksi üç i'yi sağ tarafa artı üç i olarak atarsam iki z eşittir dört artı, bak burada yedi i var. Eksi üç i diğer tarafa artı üç olarak gitti. yedi artı üç i on i yaptı. Z'yi yalnız bırakmak için her tarafı ikiye böleceğim. ikiye böl z kaldı. ikiye böl iki kaldı. ikiye böl beş i kaldı. Arkadaşlar ben demek ki z'yi ne buldum? iki artı beş i buldum. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Gerçel katsayılı, gerçel katsayılı ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi için. Birinci öncül kökleri bir ve i olabilir. İkinci öncül kökleri bir artı i ve bir eksi i olabilir. Üçüncü öncül kökleri bir artı kök iki ve bir artı kök üç olabilir. İfadelerinden hangileri doğrudur?
Şimdi arkadaşlar bak bize diyor ki ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem gerçel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Bak gerçel katsayılı olması demek ne demek biliyor musun? Bak şimdi x karenin katsayısı a. X'in katsayısı b. Sabit terim c. Arkadaşlar yani bu a, b ve c birer reel sayı, yani gerçel sayı olacakmış. Çünkü katsayılarımız bunlar, doğru mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. E, köklerini bildiğim ikinci dereceden bir denklemini bir denklemi nasıl yazıyoruz biz? Köklerini bildiğim, mesela şöyle hatırlatmış olayım. İyi oldu bu soru. Şimdi mesela bir ikinci dereceden denklem düşünelim. Bunun kökleri x bir ve x iki olsun, tamam mı? Ben bu denklemi nasıl oluşturuyordum hatırlayın. X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır şeklinde oluşturuyordum. Mesela şöyle düşünün. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Mesela bize denklemin kökleri x bir ve x iki ya. x bir iki versin, x iki üç versin. O zaman bu köklere sahip denklemi nasıl oluştururum? Şöyle oluştururum. X kare eksi kökler toplamı, bak. Kökler toplamı topladım. iki ile üç topladım beş. Çarpı x çarpı x artı kökler çarpımı. iki ile üçü çarptım altı eşittir ne olacak? sıfır. Bak bu şekilde. Şimdi o zaman hangileri doğrudur diyor ya. Bak kökleri bir ve i olan denklemi oluşturalım. Nasıl oluşturuyordum arkadaşlar? X kare eksi diyordum. Sonra bak şu şu formülü kullanıyorum. Bak dikkat edin, şu formülü kullanıyorum, tamam mı? Bu formül çok önemli. Bu formülü kullanıyorum. X kare eksi kökler toplamı. Bak köklerini topla. bir ile i'yi topla. bir artı i çarpı ne diyorum sonra bak x diyorum. Artı sırada ne var? Kökler çarpımı. bir ile i'yi çarp. Kökleri bir ve i ya. bir ile i'yi çarp. bir çarpı i i eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar bak burada tamam x karenin katsayısı nedir burada bakın. X karenin katsayısı bir. bir bir reel sayı mı? Evet. X'in katsayısı ne? bir artı i. Arkadaşlar bir artı i bir reel sayı mı? Hayır. bir artı i nedir arkadaşlar? Karmaşık sayıdır. Bak sabit terim i. Bu da bir reel sayı değil. İ nedir? Bir karmaşık sayıdır. Ama nasıl katsayılı olmalı? Bu o, ifadeler, bu denklem. Bu denklem nasıl bir denklem olmalı? Gerçel katsayılı. Ha bak bunlar karmaşık katsayılı, karmaşık katsayılı. Tamam bu gerçel katsayılı ama bu ikisi karmaşık katsayılı olduğu için arkadaşlar bir olmaz. O zaman ikinci öncüle bakalım. Kökleri, kökleri şöyle bir temizleyelim arkadaşlar. Daha temiz olsun. Şurayı da sileceğim. İkinci öncüle bakıyorum. Rengi de kırmızı yapalım. İkinci öncül. Kökleri bir artı i ve bir eksi i olanlara bakıyorum. Bak neydi o güzel formülümüz? Şuydu. X kare eksi diyordun. Sonra kökler toplamı. Arkadaşlar bir artı i ile bir eksi i'yi nasıl toplarsın? bir ile biri topla.
iki. Artı ile eksiyi topla sıfır yazmama gerek yok. Çarpı x artı devamında ne var? Kökler çarpımı. Ne yapacağım? bir artı i ile bak bir artı ile bir eksi i'yi çarpacağım. Onu şurada çarpalım. Bunlar birbirine eşleni değil mi? bir artı ile bir eksi i. Bunlar birbirine eşleni. Arkadaşlar eşleniklerin bak eşlenik olduğunu aradaki işaretlerden anlıyorum. Zıt değil mi? Eşlenikleri pratik olarak şöyle çarpabilirsiniz. bir çarpı bir bir artı i çarpı eksi i eksi i kare. Zaten şu i karenin kendisi neydi arkadaşlar? Eksi bir. Bir de şurada eksi var. O zaman bu şuna dönüşüyor. bir eksi eksi bir o da eşittir. bir artı bir bu da eşittir iki. Bak iki ne geldi arkadaşlar? Kökler çarpımı ne geldi buradan? Reel sayı geldi iki. Eşittir ne olacak? sıfır. Arkadaşlar katsayılarımız bakın burada x karenin katsayısı bir. Katsayılarımız reel, reel, reel. Demek ki o zaman iki olabilir mi? Olabilir. Şimdi üçe bakalım arkadaşlar. üçe bakalım. Üçüncü öncüle bakıyorum. Köklerimiz bir artı kök iki, bir artı kök üç. Evet, kural neydi? X kare eksi diyorum. Sonra kökler toplamı. Kökler toplamı bir artı kök iki ile bir artı kök üç topluyorum. bir ile biri topla. Şöyle parantez yapalım. iki artı kök iki ile kök üç topla. Toplayamayız. Aynen yazarız. Kök iki artı kök üç. Çünkü içler aynı değil. Çarpı x diyorum. Sonra kökler çarpımı. Artı köklerini çarpalım. Bak tek tek çarpıyorum. Arkadaşlar zaten bu çarpmanıza bile gerek yok. Siz iki tane şunlar bak sonuçta bir artı kök iki ve bir artı kök üç. Bunlar reel sayı değil mi? Gerçel sayı değil mi? Siz iki tane gerçel sayıyı topladığınızda veya iki tane gerçel sayıyı çarptığınızda zaten otomatikman sonuç ne çıkar? Gerçel sayı çıkar. Ama ben yine göstereyim arkadaşlar. Yani otomatikman zaten buna bu da olur demeniz lazım. Şimdi köklerini çarpacağım. Sırayla çarpıyorum. bir çarpı bir bir artı bir çarpı kök üç kök üç artı kök iki çarpı bir kök iki artı kök iki çarpı kök üç kök altı. Bu da bizim neyimiz oldu? Sabit terimimiz arkadaşlar. Bak burası tabi devamında şöyle eşittir sıfırını da koyalım. Eşittir sıfır. Bakın arkadaşlar x karenin katsayısı burada nedir? birdir. Dolayısıyla reel. E şunlar da reel sayılar. Çünkü üçü de reel. Bunlar da reel sayılar çünkü hepsi reel. Doğru mu? dördü de reel. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne olacak? iki ve üç olacak. D seçeneği umarım anlatabilmişimdir. Beşinci ve son soru. X kare eksi x kare eksi a kare artı iki a eksi dört x artı a küp eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bu kökler arasında x bir eşittir kök x iki bağıntısı olduğuna göre x iki bölü a eksi üç artı x bir ifadesi hangisi ile eşdeğerdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hemen bak bu soruda hemen aklıma şu geliyor değil mi? Bak hemen şu verilen ifade ne demek istiyor? Ona bir bakalım. Yani bunu bir düzenlemeye çalışalım. Şöyle yapalım. Şu kökten kurtulmak için ne yaparsın? Her tarafın karesini alırsın. x birin karesi eşittir kök x ikinin karesi. O da ne olur? x iki olur. He. Demek ki arkadaşlar bu denklemin kökleri x bir ve x iki ya. Şöyle bir durum varmış. x birin karesi ikinci köke eşitmiş. Yani birinci kökün karesi ikinci köke eşitmiş arkadaşlar. Burada bunu gördük. Burada bunu gördük. Tamam, bu bir kalsın. Bu bizim işimize yarayacak. Bu kalsın.
Şimdi arkadaşlar bak benim elimde kökler var. Doğru mu? Bak benim elimde kökler var. Şimdi ya arkadaşlar kökler varsa hemen aklına bu tarz sorularda kökler çarpımı ve kökler toplamı gelecek. Kökler çarpımıyla başlıyorum. Kökler çarpımı veren bağıntı neydi? C bölü A. Yani sabit terim bölü x karenin katsayısı. O zaman köklerimiz neydi arkadaşlar? x biri aynen yazıyorum. Bak x bir aynen yazdım. Çarpı x iki yerine ne yazıyorum? Dikkat. x iki ne demekti? x birin karesi yazdım. x birin karesi eşittir. C sabit terim ne? A küp bölü A. Yani x karenin katsayısı neye bakın burada bir. Düzenleyelim ise ise x bir çarpı x birin karesi x birin küpü çarpı özür diliyorum eşittir. A küp bölü birden A küp. Şu küpler giderse arkadaşlar o zaman buradan A ne geldi? x bir geldi. Doğru mu? Ben demek ki arkadaşlar birinci kökü ne buldum o zaman? A buldum. Şimdi birinci kök A ya. E, ikinci kökü de buluruz A türünden. Nasıl? E şurada bak şurada. Şimdi e, x iki neydi? Birinci kökün karesiydi. Tamam. O zaman x iki eşittir birinci kökün karesi yani A'nın. Hani birinci kök A çıktı ya. x iki de birinci kökün yani A'nın karesi oldu arkadaşlar. x biri A türünden buldum. x ikiyi de A türünden buldum. Şimdi arkadaşlar gelelim kökler toplamına. Gelelim kökler toplamına. Şimdi bak kökler toplamı x bir artı x iki neydi kural? Eksi b bölü a idi. Şimdi benim x birim ne? Şurada A artı x ikim ne? Şurada a kare. O da eşittir. Eksi b bölü a. Arkadaşlar b dediğimiz neydi? X, x'in katsayısıydı. Bak x burada. Katsayısı şu mu? A kare. Eksi unutmayacağız. Eksi unutmayacağız. Eksi a kare artı iki a eksi dört. Doğru mu? Şimdi bak bir de şurada eksi var. Şu eksiyle çarptığım zaman artıya dönüşecek. O zaman yazıyorum. A kare artı iki a artı dört bölü. Peki şuradaki a neydi? O da x karenin katsayısı birdi. Buraya ne yazdım? bir yazdım. Düzenliyorum. A artı a kare eşittir a kare artı iki a artı dört. A kareler gitti mi arkadaşlar? Gitti. Şöyle yapıyorum. iki a'yı bu tarafa eksi olarak atarsam eksi a kaldı solda eşittir dört. O zaman a buradan ne gelir? Eksi dört gelir. A buradan ne geldi? Eksi dört geldi arkadaşlar. Tamam. Şimdi bizden şunu istiyor. Diyor ki şu ifade hangisiyle eşdeğerdir? Bunu şöyle şuraya çekelim. Rengimizi değiştirelim. Arkadaşlar x iki. x iki bakın neydi? A kareydi. Değil mi? x iki neydi? A kareydi. A'yı ne buldum? Eksi dört. Eksi dördün karesi ne oldu o zaman? on altı. Devam ediyorum. Bölü. A'yı ne bulmuştuk arkadaşlar? Eksi dört bulmuştuk. Eksi dört eksi üç. Eksi dört eksi üç. Yanlış bir şey yapmayalım. Bir dakika. Niye yanlış bir şey yapmayalım diyorum. Çünkü arkadaşlar şurada a yerine eksi dört yazarsam, a yerine eksi dört yazarsam eksi üç de burada var. Eksi yedi gibi. Yani on altı bölü eksi yedi gibi saçma bir şey gelecek. Bir yerde bir hata mı yaptık? Ona bakıyorum. Evet. Şurada, şurada şöyle farklı bir renkle göstereyim.
Şurada arkadaşlar eksi dört var. Ben artı dört aldım. O zaman bunu hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Şöyle şurayı eksi yaptım. Şurası eksi oldu. Dolayısıyla arkadaşlar A buradan ne geldi? dört geldi. A yerine dört yazarsam yine şimdi şöyle yine silelim. Daha düzgün yazalım baştan. Şimdi ne yapıyorum? Şunu kenara çekiyorum. A'yı dört buldum. Yerine yazıyorum. x iki neydi? Bakın x iki şuradaydı. A kare. A kare yani dördün karesi bölü. A'yı dört bulmuştum. dört eksi üç. O da bir yaptı. Artı x bir. x bir neydi arkadaşlar? x bir bakın şurada. x bir burada. A idi yani dörttü. Bu da neye eşit? on altı artı dörtten yirmiye eşit. Arkadaşlar bize hangisi yirmiyi veriyor şıklardan? B. Neden? Çünkü A kare artı dört demiş. A yerine dört yazdım. dördün karesi artı dört. Buradan ne geldi? Bakın yirmi geldi. Cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.